Fenerbahçe konuşacağız. Bugün sizi buraya davet etmemizin en büyük sebebi Fenerbahçe'ye başkan adaylığınız.
Evet.
Şimdi sizin adınız her dönem Fenerbahçe ile başkan adayı olarak anıldı.
Evet.
Camianın bu anlamda çok bildiği birisiniz. Ama siz ilk kez bu dönem resmen başkan adayı oldunuz.
Evet.
Niye bu dönem başkan adayısınız?
Şimdi bu benim hayalimdi. Çünkü iyi yapacağıma inanıyordum. Hala da inanıyorum tabii ki. O zamanlar aday olamadım. İstedim, olamadım. İki defa ihraç edildim. Dünyada hiçbir başkan yok, adayı yok ki iki defa ihraç edilsin. Bir keresinde o zamanki başkan çıktı, dedi ki hadi dedi birileri çıkıyorsa çıksın. Hodri meydan dedi, hatırlarsan. Ben de yasaklıydım, ihraç edilmiştim. Çıktım, kaldır yasağımı, ben varım dedim. Olmadım çünkü insanlar da sanıyor ki hani bir türlü çıkmıyor. Çıkamadım. 2018'de ilk defa yasal hakkımı aday olmak için vardı, kazanmıştım. O zaman da aday olmak için, şimdi burada bir kere başkan olmak önemli değil Candaş. Önemli olan iyi başkan olmak. Türkiye'de her 10 kişiden altına başkan deniliyor zaten. Fark yaratan başkan olmak lazım.
10 kişiden altısına.
Evet, önemli olan da iyi insan olmak tabii ki ama bir de bu işin hakkını vermek. O süreçte de ben 2018'de aday olmadım. Oyları bölmenin anlamı yoktu. Zaten hezimete uğradı. Ali Bey büyük bir farkla kazandı. O zaman o yüzden aday olmadım. Bu sefer de niye şimdi adaysın diyorsun? Kasım ayında gittim Ali Bey'e ve buluştuk. Dedim ki çok emek verdin dedim Ali Başkan. Maddi manevi çok yoruldun. Tabii çok zor bir süreç. Yani Fenerbahçeliler için çok zor. Bu iş senin de gördüğün gibi Beşiktaşlı olsan da sen de görüyorsun. Bize büyük haksızlık yapılıyor. Bunlara da birazdan gireriz herhalde. Bu süreçte de bize düşen sana destek olmak. Bu işi de öğrendin. Şampiyonluğa gidiyorsun Kasım ayında. Ama aday olmayacaksan ben varım. Bu işi iyi yapacağıma inanıyorum dedim. O da ben de senin iyi yapacağına inanıyorum dedi. Ben aday olup olmayacağımı bilmiyorum. Muhtemelen olmayacağım ama asla asla deme dedi. Dedim bize defterleri açar mısın? Biz çalışmamızı yapalım dedim. O da sağ olsun açtı. Şunu söyleyeyim. İnanılmaz şeffaf yaklaştı bize. Ona yapılmayana o bize yaptı. Yani ona müthiş bir karalama kampanyası vardı. O günkü o karalama kampanyaları zaten bugün Ankara'yla açık olmamızın, aramızın açık olmamızın sebeplerinden bir tanesidir, başlangıcıdır. Geç ona 5 senedir yapılıyor, bana 20 senedir yapılıyor. Ben adayım diye ortaya çıktığımdan beri bana yapılıyor. Biliyorsunuz FETÖ projesi dediler Sayın Başkan'a, onu dediler, Ankara'ya mektuplar yazıldı. Şimdi bu süreçte dolayısıyla biz de dedik ki bize sana destek olmak düşer. Ama yok sen ben varım dedim. O dedi ki 500 imzayı topla, ben sana defterleri açayım dedi. O kongre sürecinde orada bile ben biraz yıpratıldım, yıpratılmaya çalıştım. Zor bir süreç kongre süreci, şampiyonluğa gidiyorken bu seçim çalışmaları falan yanlış. Ama biz Ali Bey'in şeffaflığı sayesinde Ekim ayından beri, Kasım ayından beri ciddi bir şekilde gece gündüz çalışıyoruz. Ve şunu iddia ediyorum Candaş, sadece Fenerbahçe'nin değil, Türk spor tarihinin en hazır yönetimiyle geliyoruz. Bunu da Ali Bey'in şeffaflığına borçluyuz. Tabii geldiğimiz noktada bir muamma var. Zor da bir süreç. Yine aynı noktadayım. Şimdi bana diyorlar ki özellikle dünkü mağlubiyetten sonra kendi yönetimden bile hadi çık artık Ali'ye başkana bile karşı aday olalım diyorlar.
Ha, siz her beraberliği de mağlubiyet görüyorsunuz.
<laughs> Evet, yani puan kaybı diyelim.
<laughs> Yok ama bu arada mağlubiyet bu arada. Yani şu an bu süreçte yani bu kadar artık az kalmışken ne Fenerbahçe ne Galatasaray'ın berabere kalma bile lüksü yok. Şimdi artık dünden itibaren Galatasaray'ın berabere kalma lüksü oldu ama Fenerbahçe'nin yok.
Evet.
Size bir şey soracağım. Şimdi tam bu adaylık meselesini söylediniz ya. Sizin adaylığınızın bir şartı var söylediğiniz gibi. Her seferinde bunu söylüyorsunuz. Ali Koç aday olmazsa başkan adayıyım diyorsunuz.
Evet.
Niye böyle bir şartınız var? Niye Ali Koç'a rağmen aday olmuyorsunuz? Ali Koç'u başarılı buluyor musunuz?
İşte tamam.
Bu arada ona da cevap verin.
Şimdi 10 senedir Fenerbahçe şampiyon olamıyor. 10 senedir. Dolayısıyla burada futbolda başarı var demek yalan olur. Doğru olmaz, dürüst olmaz. Ama bu başarısızlığı sadece Ali Bey'e bağlamak da haksızlık olur, kötü niyet olur, saflık olur. Bu doğru değil. Müthiş bir mücadele var. Bak bir şey diyeceğim sana. Bugün sınırdan geçen bir teröristin İstanbul'da ne yemek yediğini, hangi lokantaya girdiğini bilenler, bilebilenler bizim Rize maçından sonraki otobüsümüzü kurşunlayanların failini bulamamaları inanılır gibi değil. Hadi onu geç, geldik Trabzon maçına. Bu dünyanın neresinde, sen futbolu iyi bilen birisin. <laughs> Dünyanın neresinde sahanın ortasında meşale varken maç devam eder? Otomatikman orada kesilip 3 puanımızı alıp 3-0 deyip gelmemiz lazımdı. Bırak bir istifayı, bırak bir görevden almayı, bir geçmiş olsun bile yok. Şimdi gelelim Candaş dünkü maça. Penaltı penaltı mıydı?
Bence değildi.
Kesin değildi.
Ya ben bu arada benim fikrim değil. Dün futbol otoriteleri yani yayıncı kuruluşun hakemleri dahil herkes aynı şeyi söyledi. Ben Beşiktaşlıyım. Bana ne derim geçerim ama
Bak abi ben sporcuyum, ben objektif adamım. Öyle komplo teorilerine girmem. Ama bugün burada Fenerbahçe müthiş bir haksızlık var. Müthiş bir oyun var. O yüzden biraz önce de sana söyledim. Başkan aday olmak için aday olmam ben. Fark yaratacaksan aday olurum. Benim ailemde sevdiklerimden, çalışanların hiçbiri aday olmamı istemiyor. Burası çok yıpratıcı bir yer. O koltuğa da bir şey almaktan ziyade bir şey vermeye gelenler önemli. Bu ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesi o. Bir şeyler almaya geliyorlar bir sürü liyakatsiz insan. Buraya hakkını vermeye gelmek lazım. Şimdi dış mihraklar deyip duruyoruz değil mi? Dış güçler. Şimdi senin bağışıklık sistemini sen yeteri kadar uyku uyumazsan, bağışıklık sistemini iyi beslenmezsen, yeteri kadar güçlü olmazsa mikroplar çok rahat girer. Bir kere biz önce kendi kulübümüzde, Türkiye'nin en büyük kulübünde, hatta dünyanın en büyük spor kulübünde bir kere bizim çok ciddi bir bağışıklık sistemde kendi içimizde bir sorun var. Biz eğer aday olabilirsek inşallah Birlik beraberlik adı altında olacağız. Bunu da samimi yapacağız. Ben öyle bel altı vurmayla onunla bununla benim işim olmaz. Bunlar kötü niyetli insanların, korkak insanların, sahtekar insanların yaptığı. Zaten bu karalama bana sadece bir yerden geliyor. Şimdi o çok önemli değil de şuraya bağlayacağım. Böyle bir ortamda herkes oraya saldırırken, kötü bir niyet, kötülük varken bize ve dün de puan kaybetmişken şimdi ben diğerleri gibi mi olayım? Bir akbabalık mı yapalım yani? Fenerbahçe bundan çekti. Oturup da ben bu kulübün bekçisiyim deyip 2 Nisan'daki kongreye sağa sola telefon açıp katılmayın diyenler bu zihniyet veya aday olanlara karalamaya başlayanlar, bu zihniyetten bizim bir kere kurtulmamız lazım. Bu zihniyet olduğu için biz kendi içimize düşmanlar varken, Sivas'ta puan kaybettiğimize sevinen bir zihniyet varken sen dış mihraplar tabii ki bunlar onların işini güçlendiriyoruz. O yüzden ben akbaba olmak istemiyorum. Yoksa aday oluruz çıkarız, ben de şimdi burada masaya yumruğu vururum, senin de burada reytingin çıkar, ona rağmen de aday oluyorum derim. Ama akbabalık bu. Bir kere ben bir söz verdim. Üniversitelere konuşmaya gidiyorum, genç patronlara konuşmaya gidiyorum. Diyorum ki önemli karar alacağınız zaman yanınızda çocuğunuz varmış gibi hareket edin diyorum. Şimdi ben burada bir söz verdim. Biz senin arkandayız, sen yoksa varız dedik. Durum kötüye gidiyor diye ben şimdi millet istiyor diye popülizm mi yapayım? Popülizm iş ahlakını bozar Candaş. Ben çıkayım da şimdi nasıl diyeceğim kızıma ben sözümü yedim, güzel bir fırsat çıktı önümüze, ben adayım. Bence yakışmaz. Eleştirirlerse eleştirsinler. Bizim başından beri belli duruşumuz bu. Ali Koç önemli değil. Sadettin Saran hiç önemli değil. Önemli olan Fenerbahçe. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bu iş elimden geleni yaparım. Olursa olur, olmazsa olmaz. Her türlü hayalimizi gerçekleştireceğiz diye bir şey yok. Ben küçükken hayalimin peşinde koşsaydım bugün kovboydum. <laughs> Kovboy olmak istiyordum. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden doğru olanı yapmak lazım. Son şunu, bu konuda bir şey söyleyeyim. Başarıyı neyle ölçersin Candaş? Ona ulaşmak için nelerden vazgeçtiğinden ölçersin. Ben burada aday olmak için her türlü yolu deneyecek biri değilim. Sözümü yutacak biri değilim. Bu işi çok iyi yapacağımıza inanıyorum. Kendi yönetimimde açık açık ben başkan olmak istiyorum diyenler var. Ben buna müsaade ediyorum. Hoşuma gidiyor. Ben aday olamazsam ileride bunları hazırlayacağız.
Ya size şey mi diyorlar? Sizden sonra ben başkan olacağım mı diyorlar?
Ben yönetim alırken bunları açık açık dile getiriyorlar. Çünkü getirebiliyorlar. Bizim zamanımızda öyle değildi. Ben bir çıktım, ben aday olacağım dedim. İleride başkanlık hedefim dedim. O zamanki çok büyük bir abimiz geldi, oğlum böyle şey söylenir mi dedi ya. Yani ne olacak? Bu bizim hayalimiz. Ben kimsenin arkasında bir iş çevirmiyorum ki. Ama bu zihniyet böyle. Benim yönetimde, bir kere benim şirketlerimde de böyle. Benim fikrimi değiştirebilecek adamlar istiyorum ben etrafımda. Ne kadar zayıfsın, ne kadar güçlüsün, en zayıf halkan kadar güçlüsün. Dolayısıyla biz iyi bir yönetim oluşturduk. Ekim, Kasım'dan beri geceli gündüzü çalışıyoruz. Aramızda elenenler oldu. Ama birlik beraberlik oluştu. Her şey Fenerbahçe için. Ben aday olamazsam da Ali Bey'e derim ki benim daha önce de söyledim zaten, yönetimde iyi insanlar var, faydalı olacak insanlar var. Maddi manevi güçlü de bir grup. Bizim içimizde Türkiye'de ilk yüzde olan 4-5 kişi var.